Ya ben çok korkuyorum. Ya üniversite sınavını kazanamazsak?
Ya sevgilim neden kazanamayalım ya? Niye dert ediyorsun böyle şeyleri? Ama tabii istediğimiz bölümü kazanma kısmı biraz sıkıntı.
Sen bir de hala mühendislik istiyorsun değil mi? Çok yüksek puanım.
Yani evet, biraz yüksek.
Of ya ne bileyim böyle sürekli aklıma kötü şeyler geliyor. Sanki bir sınava girdiğimde aklımdaki her şey böyle uçup gidecekmiş gibi hissediyorum. Bilmiyorum neden öyle ama öyle hissediyorum. Hayır yani dünyanın her türlü hali var. Ne bileyim kaza yapabilirsin. Allah korusun. Allah korusun. Oluyor böyle şeyler. Veya diyelim ki uyandın, bir baktın saat geçmiş. Yetişemedin sınava. Ne olacak? Yandı sınavın. Çok korkuyorum böyle şeylerden.
Sevgilim, sen bir sakin ol. Rica ediyorum bir sakin ol. Bütün kötü şeyleri bir anda sıraladın üstümüze. Ya merak etme, biz bir şekilde çalışırız, hallederiz. Farkındayım. Sen birazcık kaygılısın yani sınava az kaldı diye. Ama biz bir şekilde çalışır hallederiz değil mi?
Evet. Bir de çok acıktım.
Ben sana hak veriyorum yani. İnsan aç olduğu zaman gergin oluyor. Ben de kendimden biliyorum. Ben en iyisi eve gittiğimizde sana şöyle makarnayla patates kızartması yapayım. Mis gibi ha. Ne diyorsun?
Bir de şuradan köfte alalım mı? Canım çok çekti.
Köfte. Yani
Ne oldu ya?
sevgilim alalım tabii ki ama ben kirayı ödedim daha yeni ya.
Ha, tamam o zaman. Öylesine söylemiştim zaten ben. Hani önünden geçtik diye bir çekmedi canım o kadar. İstemedim vallahi.
Emin misin?
Eminim. Gerçekten istemedim.
Ya kardeşim taşıyacaksın malları içeri. Belim ağrıyor, fıtığım var. Nasıl taşıyayım ben?
Yok taşıyamam, kusura bakma. Bu benim işim değil.
Hadi gidelim biz ya.
Dur.
200 kağıt çalışır bende.
Taşıyamam, benim de belim ağrıyor. Uğraşamam seninle.
Sevgilim sen bir dakika beklesene beni.
Nereye gidiyorsun?
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben senin malları hallederim. Taşırım yani sen istiyorsan. Ama para falan da istemem. Sen onun yerine bana köfte verirsin. Eğer okeyim diyorsan ben başlayayım taşımaya.
Tamam oğlum. Bu malları içeri taşı, sana helalinden 1 kilo köfte.
Tamam.
Ya çok tatlısın da yemin ederim böyle bir şeye gerek yoktu.
Yemin ederim gerek vardı sevgilim. Yani ben bir Tolga Barçın olarak köfte alamayacaksam sevgilime ne yapayım? Ama senin bir 5 dakika beklemen lazım. Bunları taşıyacağım çünkü. Tamam. Ya sen nereden ortak oldun köfteye ben anlamadım ki ya.
Oğlum bak benim üstün yeteneklerim var tamam mı? Ben bir yerde koku gördüğüm zaman, duyduğum zaman, hissettiğim zaman alırım o kokuyu, anladın mı? Fark ettin değil mi sen de?
Ay vallahi yoruldum ya. Sevgilim sen boş ver onu. Sen söyle bakalım köfteyi nasıl istersin? Sulu mu olsun yağda mı yapayım?
Aa, güzel soru. Ya aslında böyle başta canım patates kızartması köfte gibi bir şey istiyordu da... Salçalı da yapabiliriz. Ekmek banarız.
Aferin kız sana. Sana bir şey diyeyim mi? İyi ki bununla manita olmuşsun. Yemin ederim sen bizim adetlere iyice alıştın.
Teşekkür ederim.
İyi tamam siz takılın o zaman ben hallediyorum.
Ha yok ya dur ben de geldim.
Dur ben de gireyim. Bu cahil şimdi harbiden yemin ederim sana sulu pişirir köfteyi, Allah korusun.
Ya Tolga bir şey söyleyeceğim. Ben kararımı değiştirdim galiba. Kızarsak mı köfteleri? Daha hızlı olacak öyle.
Olur sevgilim. Nasıl istiyorsan sorun yok.
Sana bir şey diyeyim mi? Bak yarım ekmeği aldın. Arasına köfteleri dizdin. Üstüne de böyle kat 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 soğanları doğradık.
Soğan yok yalnız.
Kat kat domatesleri doğradık.
O var.
Heh tamam yeter.
Şöyle yağını da dökelim.
Su dök ya.
Of çok heyecanlandım. Hadi. Bitti mi bitmiş? Tolga.
Evet bitmiş ya. Hayır ben anlamıyorum ki nasıl bitiyor bu tüp ya. Daha düne kadar doluydu.
Elbet bir yerde bitecekti yani. Şöyle yapalım tamam sinirlenme hemen. Köfteleri alayım bizim evde pişirip getireyim öyle yiyek.
Ya yok oğlum olmaz öyle şey. Uzar yani o iş. De benim aklımda başka bir şey var. Yani ne kadar mantıklı bilmiyorum tabii ama ben onu bir deneyeyim.
Çok acıkmıştım ben.
Senin hatan. Mis gibi annenin villası varken şimdi orada mangalı yakmıştın, löp löp etleri koymuştunuz. Ya bunun çok özenilecek bir tarafı da yok. Sen niye böyle bir hayat özendin onu da anlamadım. Evi niye terk ettin?
Olcancığım, her şey benim için para değil. Ayrıca annemden ölsem de bir şey istemeyeceğimi de gayet iyi biliyorsun. O yüzden bence bu konuyu bir daha açmayalım.
Yes. İşte geldim buradayım muhteşem fikirlerimle.
Nasıl yani? Ütüyle mi yapacağız?
İşte.
Tamam bak suyla pişirelim. Ben okeyim. Vallahi bak ne olur suyla pişirelim ya. Köfteler buruşuk da değil oğlum. Hiç hijyenik olmaz böyle.
Ya oğlum üzümünü yiyeceksin, bağını sormayacaksın. Bir bekle bir deneyelim ya önce. Hemen yargılama şu sistemi.
Fakirlikte çığır atladı ya çocuk.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım bu işten ama hadi bakalım.
Ya hadi başlayın bir an önce. Yiyin şu olanların hepsini. Domates falan da koyun arasına.
Dur bakayım deneyeyim.
Hadi hadi.
Dur dur.
Hadi.
Tamam ya.
Çok iyi. İnanılmaz iyi. Ve çok iyi pişmiş.
İyi, süper.
Koysana domates koysana bana.
Çek eline.
Koy.
Kesilme. Hı.
Tamam koyduk.
Tamam.
Çok güzel. Başka bir şey var mı? Biber ver şuradan biber.
Ama doğranmadan konmaz ki bu.
Gerek yok doğramaya bak.
Hı. Ama şimdi <laughs> yani.
Kız alışacağım bizim adetlere.
Ne oldu?
Oğlum sen manyak mısın? Niye dalıyorsun öyle hemen ekmeğe? Sıcak onlar daha ya. Şuradan ayran iç.
Hayır ben de dudağını şey yaptın, ısırdın zannettim.
Hayır ya.
Can. Aman be. Olcan. Al.
Deli deli işler yapıyorsun. Öldüreceksin kendini, iç hadi. Dik, dik, dik kafaya.
Sevgilim, sana ne kadar teşekkür etsem az biliyorsun değil mi bunu? Yani bir köfte yiyebilmem için yaptığın şeylere bak ya. Gel buraya. Çok seviyorum seni. Çok. Ah.
Ben de seni çok seviyorum.
Tamam hadi. Bak yanacak ama hadi.
Allah senin cezanı vermesin.
Yemin ederim sevgilimden çok ben sizle görüşüyorum.
Ay tamam özür dileriz tamam. Aa.